Kusurlarından elli sekizincisi gaflet. Tedavisi ise en ya'leme enne ennehu leyse bimagfulin anhu. Allahu Teala kendisinden gafil olmadığını bilmesidir. Allah senden gafil değil. Zira ne diyor? Ve mallâhu bigafilin ammâ ta'melûn. Allahu Teala sizin yaptıklarınızdan gafil değil ya. Senin her adım attığını. İnnehu alimun bizâti sudur diyor, değil mi? Sizin kalbinizden geçenleri bile bilir. Öyle bir Allah'ımız var. Bunun için Allahu Teala bizden gafil değil ya. Ve ya'lemu ennehu muhasibun alel hatarati vel himmeti. Şüphesiz insan kötü fikir ve gayretlerini, amaçlarını hesaba çekmelidir ya. وَمَنْ تَحَقَّقَ هَذَا رَاقَبَ أَوْقَاتَهُ وَرَاعَى أَحْوَالَهُ فَيَزُولُ بِذَٰلِكَ عَنْهُ الْقَفْلَةُ. Her kim bunu gerçekleştirirse, yani vakitlerini gözetlemiş, kontrol altına almış ve bütün hallerini dikkate alarak muhafaza etmiş olur. Böylece gaflet kusurunu kendisinden kaybolup gider. Gaflete düşmemek için ne yapmamız gerekiyormuş? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Hakim-i Müstedrek'inde geçen, kim geceleyin on ayet okursa gafletle geçiren kimse, günü geceyi gafletle geçiren kimselerden sayılmaz. on ayet. Onun için Tebarekenizi okuyun. Âmene Resulünüzü yatmadan önce illa okuyun ki Allahu Teala sizi gafillerden yazmasın. Ve yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi. Yani herkes çoban, herkes güttüğünden mesul. Gaflete düşme hakkı yok yani.